Yani bedenin acısı nefse dokunuyor, ruha değil. Anladın mı? O da seni otomatikman nefsim ya ben.
Evet.
Otomatikman bedendeki bir kusurun verdi, aksaklığı benlik olduğu için bizde nefis, benlik var, beden benim diyor. Bu benim zaten diyor ya. O acıyı yaşıyor, kendi kendine oynaşıyor. Halbuki yani bak dikkat et, örneğin sahabelerde çok oldu bu. Ok yiyorlardı, kılıç kesiyordu, sesleri çıkmıyordu.
He.
Neden? Tamamıyla ruhları coşkuluydu. Artı nefisleri de mutmaindi. Ama şimdi bizim mutmainlik olmadığı için bedende benlik var. Benlik olduğu için de otomatikman bu duyguları sahipleniyor. Bacağım şimdi diz kapaklarım ağrıyor değil mi?
Evet.
Hemen o da kendi kendine triplerde. Bu da keyfini kaçırıyor nefsin. Ya da işte ne oluyor? Allah için yürüyüşe çıktık. Allah'ı anacağız. Allah Rabbil Alem bizi anacak inşallah. Sultanı anacağız. Sultan bizi anacak inşallah. Nefis bundan da keyif almaz. Anladın mı? Bundan da keyif almaz. Özgür takıldığı için şimdi, anladın mı? O bir ses çıkartmaz ama içeriden gürültü yapar. Keyifsizlik verir. Bu nefsin keyifsizliğidir. Ha, kişi eğer ki irşada girmişse, seyri sülükte ise yanar dönerli oluyor, tamam mı? Ruh yanı da tam zıttı, coşkuludur. Ruh şaksız şüphesiz Allah'a dehşet aşık. Tamam mı burası?
Anladım.
Ruh da özgürleştiği zaman insanda otomatikman kişi hem nefisi oluyor hem de ruh yönüne dönebiliyor. Allah yani döndürüyor kişiyi. Anladın mı? Ruh tarafına döndürdüğü zaman zaten ne acı kalıyor ne sızı kalıyor. Ne de nefsin hoşnutsuzluğu kalıyor. Çünkü nefis ne kadar taslamayı bağlasalar da, yani sülük elinden bahsediyorum. Her sofu için geçerli değil bu. Tamam mı? Sülükte yaşantı bu. Anlatılan. O nefis asla ümidini yitirmez. Çünkü niye? Şeytan da ümidini yitirmez. 40 yıl ne diyor bekler.
Bekler, he.
Bu olay ondan kaynaklı. Çünkü nefis, yani irşada girdim, irşad oluyorum diye kamil olmuyorsun. Bir yoldur bu. Çetin bir yoldur. İrşad edile edile. Yani Allah Azze Celle Celaluhu direkt insanı kamil yapabilir. O Allah'ın kudretidir. Ama bunu bir ahmak alırsa, işte ahmaklıktan kaynaklandığı için zaten direkt kamile bürünenler de böyle bürünüyor. Allah'a kolay deyip topu Allah'a atıyorlar. Halbuki aynı Allah seyri sülüğü yaratmış. Yavaş yavaş. Kendini bildikçe kendine, insan kendini, yani insan nasiplendirdiği Allah kendini bilmeye başlıyor. Ama bu böyle hemen bileyim dur iki günde çözeyim işi değil.
Bu bilme yavaş yavaş. Böyle böyle şeyleri bile bile. Bu bilme uzun oluyor. O zaman bunu bildikçe Yüce Allah Azze Celle Celaluhu'ya yakınlık başlıyor. Allah'ın işleri oluyor bu. Ne oluyor insan? Ruh zaten keyifli. Allah zaten ruhla nefsi irşad edilende ayırmış. Kişi üç kişi gibi dolaşıyor. Ha, kişi üç kişi gibi, öyle diyeyim daha anlayabilin diye. Yani üç kişi dolaşıyorsun. Yani nefis, ruh, bir de Allah'ın yardımı, akıl ve irade dedik ya.
Beden.
Cüz-i irade, külli irade. Külli irade nazarından yürüyorsun. Anladın? Artık bu insanlar Allah beni her an görüyor, biliyor da moduna geçmeye başlamışlar. Yani normal vatandaş gibi değiller. Anladın mı güzel kardeşim? Bu işler öyledir yani. Her şeyin bir cevabı muhakkak tasavvufta irşad ehline cevaplar verilir. İrşad ehlinin özelliği neydi? Yazıp çizmez.
Hmm.
Ne soru geliyorsa kalbine, onun nasihati hemen ardından kalbine akıp gelir. Avamda ya da işte bu saplanmış kalmış esfelin ve emmarede çok farklı. Ne soru gelirse gelsin nasihati şeytan ve nefsi yapar.
Cevabını.
Ama onlar buna ilham der. Şeytana şeytan diyemezler. Çünkü o zaman şeyi patlar, ne derler? İşti patlar. Kandırıldığını anlar adam.
Evet.
O zaman ne olur? Adam irşada geçer. Şimdi bak ne kadar basit değil mi? Kolay böyle.
Evet, çok kolay.
Kolay ya ama mal olsam anlarım diyorsun ama öyle değil. Çünkü senin şu anda nasihatı ruhun alıyor, hakikatin nefsin, o bunları kabul etmiyor. Çünkü nefsin aldanan mı?
Aldım.
Aldanan. Nefsinin inancına göre sen seçilmişsin.
Hı.
Murat'sın, Sofi'sin, aslanısın. Şimdi bu zihniyetteki bir insana hiçbir şey anlatamaz. Şimdi demin de anlattı ya, Tekin'den örnek verdik. Öyle değil mi? Bak insanların haline. O insanlara söyledikleri zaman ne diyorsun? Bir delilin var mı? Bir şeyin var mı? Dedi. Ama yok diyor. Ne? Bence diyor. Bence benim kalbim. İnsanoğlu bu. Senin nefste böyle. Benim nefste böyle. Allah bize yardım etmezse, Sadat bana himmet etmezse benim nefsim de o. Kim ne derse desin ya, ayet okunsa duraklar dümenden böyle Allah muhakkak doğruları söyler demek zorundayım diye diyor. Ama içerideki hakikatte nefis muhakkak ona yorum yapar. Nefsin de dostu kimdir?
Şey,
Şeytandır. Yüce Allah da ne buyurur? Şeytanla dostluğu bırakın. Biraz düşün bakayım şimdi. Kim örneğin üstüne alınıyor bunu?
yok abi şeytan dostluk yapmıyor.
Şeytan yok ki. Esfelin ve emmarede şeytan yok. Ne dostluğu ya?
Yani,
Ne diyor biliyor musun ayeti işitse? Diyor ki benim zaten dostu değilim ya Rab diyor.
Hani düşünebiliyor musun? Halbuki ne büyük dostlukları var değil mi?
He abi ya.
Bunları burada öğreniyoruz işte. Öteki türlü öğrenemeyiz. Mürşidin himmeti bereket olmasa insan öğrenemez. Bu nasihatler işte neyi gösteriyor bize? Doğruyu gösteriyor bize. Yanlışı gösteriyor bize. Hem kendi doğrumuzu gösteriyor, hem kendi yanlışımızı gösteriyor. Büyük bir nimet. Tasavvuf o yüzden yani diyorum ya, tasavvuf bazılarına çok büyük nimet, bazılarına de ceza. Çok büyük ceza. Tasavvuf bazılarını mutmaine doğru çeker, bazılarını mutmaine ulaştırır, bazıları da o yol üstünde ruhu kabzedilir. Ama o yol üstünde ölür. Anladın mı burada? Ama bazılarını tarikat, tasavvuf başa bela. İmansız öldürür. Bir de öyle bir öldürür ki kişi kendi iç aleminde evliya almıştır. Öyle çiçeklerle karşılanacağını falan hesaplıyordur. Cennette Adn ırmaklarında şov yapıyordur. Ama Azrail Aleyhisselam geldiği zaman işte iş patlar. O zaman bu hakikat o zaman anlaşılır. Ondan önce anlaşamaz. Anlayamaz. Anlayan zaten o şeye, çukura girmez. Anlayan çukura girmez. Nasihatten istifade eden o çukura girmez. Şimdi o çukura soksa Allah bu nasihatleri bize niye etsin?
Doğru.
Bu yardımı niye yapsın? Ha ne diyor uyarıyor ama? Şımarma. Bak nefsin kibire düşer. Dikkat et. Ucubun olacak. Dikkat et. Sakın ha kendine mal etme. Ya temel uyarıları da vermiş ilim üzerinden. O zaman ne yapıyoruz? Akıl yardım alıyor mu? Alıyor. İradeye yardım alıyor mu? Alıyor. O zaman ben ne yapacağım? Evet dediğimin arkasında duracağım. Salağa yatmayacağım. Saftirik yapmayacağım. Yani şeytan beni övdüğü zaman ona evet deyip de utanmazlar gibi dolanmayacağım. Anladın mı? Onu kabul ediyorsam hiç böyle utanmadan şöyle yakalanınca da masuma girmeyeceğim. Şerefli olacağım. Anladın kardeşim benim? Yürümeye devam edelim.